Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arabadayım, ben yine yollardayım. Hakan bana geçen videoda bebeğimizin erken doğma ihtimali var dediğimde gülmüştü, hatırlıyorsunuz. Hatta dalga geçiyor çok sabırsızım diye. Ama dediğime geldik. Dün doktor randevumuz vardı arkadaşlar ve bu sefer başka doktora gittik. Çünkü kendi doktorum hastaydı, ameliyat oldu. Ondan dolayı bir kerelik başka doktora yönlendirdi bizi. Ve o doktor da dedi arkadaşlar, bu çocuk çok fazla bekletmez sizi. Her an aslında gelebilir. Çünkü sancılarım da var. Geçen videoda da hatta dedim. Sancılarım başladı ama tabii ki her sancım geldiğimde Hakan'ı mıy mıy yapmıyorum. O yüzden o bir şey yokmuş gibi zannediyor. Ama ben hissediyorum, yani çocuğun geleceğini değil de sancıları hissettiğim için öyle demiştim. Ve dediğim gibi dün de doktor dedi zaten gerçekten sancılarınız başlamış. Yani her an aslında doğum gerçekleşebilir. Her ihtimale hazır <laughs> olun dediler. Tabii hemen başlayacağını zannetmiyorum. O kadar da ağır sancılarım yok. Ama yine de doktorun dediği gibi doğum her an başlayacakmış gibi davranıyorum artık. Daha doğrusu davranmaya <laughs> başladım. O yüzden dedim ki doğuma şimdiden hazırlık yapayım ve son bakımlarımı yaptırayım <laughs> arkadaşlar. Saç, kaş, bıyık, manikür, pedikür. Ondan sonra bugün mesela kirpik randevum var. Tekrar kirpik taktıracağım. Çünkü doğuma nasıl diyeyim size kendimi iyi hissederek girmek istiyorum. Yani bakımlı ve fresh gitmek istiyorum. Hem son defa bir bakım yaptırayım dediğim gibi, hem de evde birikmiş işleri halletmek istiyorum. İlk durağımız şimdi kirpik yaptırma. Bakın ve bütün kirpiklerim <laughs> yine düştü. En son 4 hafta önce yaptırmıştım herhalde. Yani bu kirpikler, ipek kirpikler beni 3,5-4 hafta götürüyor ve gerçekten çok <laughs> kullanışlı arkadaşlar. O kadar rahat oluyor ki hele bir kere alışınca artık sürekli insan yaptırmak istiyor. Ama neyse, benim randevum 11'de arkadaşlar ve saat tam <laughs> 11'i 1 geçiyor. O yüzden hemen giriyorum. Artık evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, kirpiklerimi yaptırdım ve eve döndüm. Bu arada Hakan da beni bekliyormuş zaten. Tam ben geldim, Hakan çıktı, o da antrenmana gidecek hemen. Eve dönüşte de kozmetik marketine <laughs> uğradım arkadaşlar ve son ihtiyaçlarımızı karşıladım. Hem doğum için birkaç eksik, yani hastane için birkaç eksiklerim vardı. Hem evde birkaç eksiklerimiz vardı. Gitmişken onları da halledeyim. Onlar da aradan çıksın. Mesela bakın bunu çok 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 kişi tavsiye etti. Normal doğum yaptıktan sonra gerçekten çok gerekli oluyormuş. Bununla bilmiyorum Türkiye'de tanınıyor mu? Burada birkaç senedir gerçekten çok popüler. <clears throat> Bununla <laughs> taharet yapılıyor arkadaşlar. Hastanede normal doğum yaptıktan sonra çok yardımcı oluyormuş. O yüzden bunu da hemen aldım gittim. Gerçi lazım olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ne olur ne olmaz yani yanımda bulunsun dedim.
Ondan sonra Hakan'a deodorant aldım. Bu da hastane çantaya eklenecek daha. <clears throat> Islak tuvalet kağıdı. <laughs> Ondan sonra kendime parfüm aldım arkadaşlar. Çok pahalı bir şey değil ama bunun kokusuna bayılıyorum. Ta çocukluğumdan beri bir abla vardı. Tanıdık bir abla vardı. O bu kokuyu kullanıyordu. Ta o zamandan beri bu koku aklımda kaldı. Bir de çok böyle bakımlı güzel bir ablaydı. Dediğim gibi hep o bu kokuyu kullanıyordu. O zamandan beri aklımda, yani ta o zamandan beri aklımda kalmış. Tesadüfen gözüme çarptı. O yüzden dedim bunu da <laughs> muhakkak alayım. Naomi Campbell'in, bir dakika şöyle göstereyim. Naomi Campbell'in kokusu arkadaşlar. Dediğim gibi benim çok hoşuma gidiyordu önceden ve hala çok hoşuma gidiyor. O yüzden bir alayım dedim. Ondan sonra neler varmış? Bunu da aldım arkadaşlar. Bunu da komşum tavsiye etti. Biliyorsunuz ben bu markanın Elvital'in mor maskesini kullanıyorum. Yani kullanıyordum şimdiye kadar. Fakat onu saçları yıkadıktan sonra böyle 20-30 dakika bekletmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz komşum da doğum yaptı. O da dedi ki maskeyi artık <laughs> vaktim yok dedi. Saçlarımı direkt bu şampuanla yıkıyorum. Maskeye hiç gerek kalmıyor. Bebek olduktan <laughs> sonra biliyorsunuz vakit biraz kısıtlı oluyor. O yüzden dedi şampuanı kullanıyorum, hemen bununla yıkıyorum. Bu da aynı sonucu elde ediyormuş. O yüzden ben de gittim şampuanı aldım. Bir bunu deneyeyim dedim. Gerçekten de öyle ama ben mesela normal saçımı yıkıyorum. Duştan çıkıyorum. Ondan sonra tekrar maskeyi uyguluyorum. Onu 20 dakika bekletiyorum. Tekrar duşa giriyorum ve saçımı yıkıyorum. Yani bayağı <laughs> zahmetli bir iş. O yüzden ben de dedim bu şampuanı bir alıp deneyeyim. Ondan sonra bebeğimizin çok şükür her şeyi tamam arkadaşlar. Şampuanı, bezi, ıslak mendilleri, yani her şeyi gerçekten aldık. Bir şöyle bebeklere özel kulak çöpü yoktu. Bunu da ne olur ne olmaz alayım dedim. Gerçi <laughs> o kadar da önemli değil. Çocuk doğduktan sonra da elbet alınır. Ama gitmişken alayım dedim. Hatta orada bebek kısmını da gezdim, göz gezdirdim dedim. Acaba eksiklerimiz var mı? Ama çok şükür dediğim gibi her şeyi almışız. Her şey var evde. Bir işte bu. Bu arada arkadaşlar çabuk konuşunca nefes nefese kalıyorum artık. <laughs> Bir işte bu kulak çöpü eksikti. Bir de bakın eve koku aldım arkadaşlar. Aslında doğumla hiç alakası <laughs> olmayan bir şey.
Ama eve bir türlü güzel koku tutturamadım. Yani kalıcı koku. Ipuro'nun kokuları vardı. Yani Ipuma markanın kokusu. O acayip kaliteli bir şeydi. Kokusu da gerçekten kalıcı. Bir de çok ağır kokuyor. Yani güzel kokuyor. Paketten çıkarınca direkt bütün ev mis gibi kokuyordu. Ama benim o beğendiğim kokuyu bir daha da bulamadım. Hiçbir zaman stoklanmadı herhalde. O yüzden yeni bir koku alayım dedim. Bunlar da kaliteli bir şeye benziyor. Hatta şuradan şurayı şöyle ovalayınca bu oda kokusunun kokusunu alabiliyorsunuz. Hoşuma gitti. Bir denemelik <laughs> alayım dedim. Direkt 3 tane aldım. Biri oturma odası, biri hola, biri de banyoya. Yani umarım kaliteli bir şeydir. <laughs> Yoksa boşuna almış oldum ama tanesi 5, yok tanesi 6 euroydu herhalde. O Ipuro markanın da tanesi 5-6 euro civarında. Umarım kaliteleri aynıdır. Başka da bir de şunu aldım arkadaşlar. Oje yaptıktan sonra daha kalıcı olsun diye bu top coat sürülüyor. Şimdiye kadar aslında hiç kullanmadım. Belki artık ojemi tazelemeye <laughs> vakit bulamayacağım. O yüzden ojem daha uzun bir süre kalsın diye bu top coat'u uygulayacağım bugün. Onun dışında da bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani kozmetik alışverişim bu kadar. Şimdi şu taharet aletini de paketinden çıkarayım arkadaşlar. Direkt çantaya koyulacak şeyleri son defa bir hazırlayayım. Onları kontrol edeceğim. Zaten hastane çantalarımız hazır. 3 tane çanta hazırladım. Biri bana, biri bebeğe, biri de Hakan'a. Hakan da aslında yani olursa şimdiden rezerve edilmiyor odalar ama olursa aile odası tutmak istiyoruz. Hakan da bizimle birlikte o 2-3 günü hastanede geçirmek istiyor. O yüzden ona da bir çanta hazırladım. Ve geçen haftadan beri çantalar <laughs> arabada. İşte birkaç bir şey eksikti. Bir onlar eklenmesi gerekiyor. Mesela bunu. Ondan sonra tarak koymayı <laughs> unutmuşum. Hakan'ın deodorantını unutmuşum. Bir de benim ve Hakan'ın doğum belgeleri eksik. Onu da hastanede istiyorlarmış. Gerçi ben kopyasını hazırlayıp çantaya koydum. Ama kopyası yeterli değilmiş. Orijinallerini istiyorlarmış. Onları da hazırlayacağım. Kapıya koyacağım. Bugün tekrar arabaya çıkınca direkt çantaya yerleştireceğim. Bu arada bugün bir de fayanslar alınacak ve yeni eve götürülecek arkadaşlar. Yarın fayansçı gelecek ve fayansları döşemeye başlayacak yeni evde. Çok heyecanlıyım. <laughs> Artık neye konsantre olsam şaşırdım. Bebeğe mi konsantre olsam, yeni eve mi konsantre olsam, her şey şimdi böyle aynı anda gelişiyor. Bunları da hepsini buraya <laughs> hazırladım. Bu arada bakın tarak olarak bunu götürüyorum. Hem tarak hem küçük bir aynası var. Bu da birkaç gün <laughs> bana yeterli olur diye düşünüyorum.
Belgeleri de hazırladım. Bu da dediğim gibi Hakan'ın deodorantı. Hakan antrenmandan gelir gelmez zaten fayansları almaya gideceğiz tekrar. O sırada da bunları çantaya eklerim. Evet arkadaşlar, aradan biraz vakit geçti. Biz Hakan'la çıktık. Fayans bakmaya <laughs> gittik. Maalesef fayans alamadık. Çekim de yapamadım çünkü o kadar yoğun ve stresli geçtik arkadaşlar. İnanamazsınız. Oradan oraya koşturduk, oradan oraya koşturduk. İstediğimiz fayansı <laughs> maalesef bulamadık. Benim bir tane beğendiğim fayans vardı. O da Ulm tarafındaydı. Yani bize yaklaşık 70-80 kilometre uzaklığında. Bir seferde, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Hatta video çekmiştik. Abimlere gitmiştik. Abimler de işte o taraflarda oturuyorlar. Oraya gitmişken işte oradaki yapı marketine bakalım dedik ve orada beğendiğimiz fayansları bulduk. Ama o zamanlar daha çok vakit vardı ve fayansları almadık. Şimdi de almadığımıza <laughs> pişman olduk. Hakan da dedi şimdi sırf bir fayans için o kadar yolu gidemem. Çok fazla bir şey de lazım değil. 6 metrekare sırf duş kabinin içini, yani yeri, bir de bir tane duş kabindeki duvarı böyle ahşap optiğinde yapmak istiyoruz. O yüzden sırf 6 metrekare lazım ve 6 metrekare içinde o kadar <laughs> yolu gitmek istemedik. Buralardaki yapı markette aynısını buluruz zannettik ama bulamadık. <laughs> Dediğim gibi o marketten o markete, o marketten o markete gerçekten koşturduk. O da yetmiyormuş gibi Hakan <laughs> bugün yine gececi olarak çalışıyor. Yani vaktimiz de kısıtlıydı. Moraller de bozuktu. O yüzden hiç çekim <laughs> yapmak istemedik. Eve geldik ve fayansları online sipariş vermeye karar verdik. Böyle olacağını bilseydim daha önceden sipariş verirdim. Çünkü yarın fayansçı başlamak istiyordu. Yani başlayabilir gerçi, birkaç fayans var. Bir duş kabinin fayansları işte eksik. Onlar da 4-5 güne umarım kargoyla gelecek. Neyse. Biz eve geldik. Hakan yattı. Yarım saat sonra işe gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben de bakımıma <laughs> devam edeceğim şimdi. Önce bıyığımı alacağım. Bıyığımı da kendim alıyorum arkadaşlar. İple. Bu tekniği bir kere daha göstermiştim arkadaşlar. Şöyle az bir şey koparıyorum. Buraya düğüm atıyorum.
Evet arkadaşlar, ojem de tamamdır. Ben tamamım. Çantalar tamam. Evraklar tamam. Bebeğin eşyaları tamam. Bir ev işlerini bugün halledemedim arkadaşlar. Onu da yarın yapmayı düşünüyorum. Yarın çamaşırlar yıkanacak, banyo temizlenecek, bebeğin çarşafları yıkanacak. Aslında çarşafları yıkayıp temizce sermiştim. Ama Nala birkaç kere bebeğimizin yatağına girdi. O yüzden çarşafları tekrar yıkamak istiyorum. Yatak da hazır olsun. Ev işlerini de hallettikten sonra duşumu alıp bugünkü yeni aldığım şampuanı uygulamak istiyorum. Ondan sonra tamamen her şey hazır olmuş oluyor. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, ben şimdilik yatayım. Yarın sabah görüşürüz tekrar. Günaydın arkadaşlar. Ben uyandım, kahvaltımı yaptım. Şimdi de temizliğe başlayacağım. Hakan gececilikten geldi, uyuyor. O uyanana kadar ben de ev işlerini halledeyim diyorum. Önce günlük rutin işlerle başlayacağım arkadaşlar. Koltuğu toparlayacağım, makineyi boşaltacağım, mutfağı toparlayacağım. Ondan sonra da dip köşe temizliğime başlayacağım. Oh, arkadaşlar benim işim bitti. Son olarak bir de burada süpürgeyi çalıştırdım. O da yerleri silip süpürüyor. Ondan sonra ev işi tamamdır. Neyse arkadaşlar, ben de videoyu burada artık bitiriyorum. Üzerimi değiştim. Hakan uyandı. Biz de şimdi yeni eve gidiyoruz arkadaşlar. Dün söylediğim gibi bugün fayansçı gelecek. O yüzden fayansçı ile görüşeceğiz. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki <laughs> videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.